Şeker önler. Geliştirmek istediğim ürün, kısaca değinmek gerekirse, günümüzde en büyük hastalıklardan olan şeker hastalığı çok sinsi bir hastalık olmak, olmakla birlikte tanısı konulmuş bireylere yeme içme sürecinde çok dikkat edilmesi gerekir. Bu durumda şeker hastası olan bireyler doktorların te- tetkikleri sonucunda yeme içmelere ihtiyaçlarını giderebilmek için perhiz süreci başlar. Hasta bireyler her ne kadar dikkat etmeye çalışsa da zaman zaman yağ, şeker, tuz oranı yüksek gıdalara maruz kalmaktadırlar ve yükselen değerler sonucu ani ölümler yaşanabilmektedir. Bu vakalara çözüm olarak taşınabilir şeker ölçer bir cihaz geliştirmek istedim. Tasarımları incelediğimizde hasta birey önüne gelen yemeğin yağ, şeker ve tuz oranını ölçebilmek, ölçebilmek için yemeklerden, yemekten ufak bir numune alıp cihazına yerleştirmek, yerleştirdikten sonra ekranda yağ, şeker, tuz oranını görebilmektedir. Teknik özellikleri kolay taşınabilir olması, numune kapsülüne yıkanabilir veya değiştirebilir olması, kendi kutusunda rahatlıkla yer, her yerde şarj edilebilir olması. Ekranda ayrıca saat ve konum bilgileri yer, yer alır. Android uygulamaları desteği ile hastaya ulaşıldığı zamanlarda bu cihazın konumunda en son nerede ne zaman yemek yediğini bilgisayarı, bilgisayar bilgilerine ulaşabiliriz. Karşıdan görünümü bu şekilde. Yukarıda kapsülümüzden yağımızı koyuyoruz. Burada değer grafiğimiz var. Burada ekran değiştirme tuşumuz var. Burada açma kapama tuşumuz var ve burada da kapsülü istediğimiz zaman değiştirebilir ve yapabilir. İstediğimiz zaman değiştirip yıkayabileceğimiz bir kapsül var. Burada da yemeklerin yağ tuz oranını ölçüyoruz.